Camimizi ibadete açmış olacağız. Hataylı hemşehrilerimiz
Ben aslında vekil olarak ben.
Şu an evi yıkılan Hatay'da 15 ilçesinde tüm hak sahibi vatandaşlarımızın evleri yapılıyor. İnşallah bu ay sonu da kuralları çekilecek.
İnşallah.
Oldukça ferah, değil mi?
Evet Sayın Bakanım. Diğer odalarda görürsünüz onları.
Şu araları maraları bitiriyoruz değil mi?
Hepsini bitiriyoruz.
Hadi bakalım.
Teşekkürler bakanım.
Önümüzü bir açalım arkadaşlar. Aç şunu.
Sen de çıktın. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Tabii selfie'nin şeyi ayrı.
Biraz daha yukarıdan al.
Kaldır, bilmiyorsun.
Çekiyoruz efendim.
Yukarıdan abi.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım. Şehrin umudu oldunuz. Hoş geldiniz.
Ne güzel kokuyor ya.
Sayın Vekilim merhabalar bakanım. Sayın Vekilim. Bunlar umut çiçekleri bakanım. Umut çiçekleri sizin gibi umut verici inşallah.
Evet, Hatay'da işte bu nergis çiçeği gibi umudu yeşerdi, filizlendi, çiçek oldu.
İnşallah sayenizde.
Ha?
Bir alkışlayalım mı o zaman? Hadi. Verelim mi coşku? Bir anka kuşu misali küllerimizden yeniden doğacağız derken şaka yapmıyorduk bakanım. Biz ne deliyiz ne de veli. Biz Allah'ın emrettiği yolda dost doğru yoldayız. Sizleri de bize nasip etti. Hoş geldiniz. Eyvallah.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sayın Bakan, bildiğiniz üzere kubbe ahşap.
Kaça gidiyorsun?
Çok şükür abi, çok.